Şu ev olayını da halledelim artık, aceleye gelmesin. Sonrası senin için daha yorucu olabilir.
Tamam Fırat. Ben şöyle kocaman geniş bir bahçe istiyorum, tamam mı? Hem oğlan da top oynar.
E, kızım da köpeklerle oynayacak.
Bak seninle bir anlaşma yapalım.
Ha.
İlk çocuk erkek olsun, sonra kız olsun. Hem sahip çıkar oğlan kıza. Olmaz mı?
Mesela ben hep ablam olsun istemişimdir.
Çok normal. Anne ilgisine muhtaç büyüdün o yüzden. Ben seninle ilgilenirim aşkım. Ne olur oğlan olsun şu çocuk. Ha?
Peki. Seni kıracak halimiz yok ya. Ne de olsa hamilesin değil mi?
Ha? Şöyle.
Ali! Lan ben karar verdim oğlum. Neredesin? Ali! Ali nerede?
Bilmiyorum, sabahtan yok. Erken çıkmış. Siz onu bir yere mi gönderdi?
Ha.
Eyvah. Abim arıyor.
E açsana.
Ne diyeceğim açıp Şadiye? Ne diyeceğim?
Ay ne olacak şunun şurasında kahve içiyoruz ya. Ne olacak yani, yasak mı?
Yasak. Yasak.
Açmıyor telefonu. Bak kızım, nerede olduğunu biliyorsun, uğraştırma beni, söyle yerini. Ne oluyor ya?
Ya açsana şu telefonu bak daha kötü olacak. Tamam benim ne olduğunu söylemezsin, böyle bir şeyler uydur işte ya.
Alo. Abi sessizde kalmış ya.
Neredesin oğlum sabah sabah? Çıkıyorsun evden gidiyorsun. Neredesin lan?
Abi Tatiana şey istedi. Şey, şey almak için şeye geldim. Onları hemen halledip geri geliyorum yani.
Kapat lan. Kapat şimdi, görüntülü arayacağım. Bulunduğun yeri göstereceğim bana.
Tamam abi. Ben iki dakikaya geliyorum. Benim bir, bir yer bulmam lazım. Şimdi iki, iki dakikaya geliyorum ben. İki dakika.
Nereye ya?
Ha. Tamam.
Manavdayım işte abi.
Eve gel. Eve gel. Bundan sonra da bana haber vermeden bir yere gitme.
Abi manava giderken niye uyandırayım ben seni? Uyuyordun sen. Uyuyordun.
Tamam tamam, gevezelik yapma, hadi gel.
Yardım edeyim mi Ali abi?
Ya Şadiye halimi görüyorsun. Bir de sen maytap geçme. Gözünü seveyim ya. Abi bana oradan domates, patlıcan, biber falan karışık böyle bir nevale ayarla dört beş poşet. Birer kilo olsun hepsinden, tamam.
Ya vallahi bak meraktan soruyorum. Yani aklına başka bir şey gelmesin. Senin beni görmende abi ne gibi bir sakınca varmış?
Ya işte sen bizim ailenin kızıymışsın. Hani sanki halamın kızısın da adam işte olmaz diyor adam. Olmaz diyor. Sabit fikirli. Tanıyorsun adamı.
Üzüm, üzüm alsana. Bir salkım bir şey üzüm al oradan. Al üzüm al.
Al.
Hepsi tamam mı?
Say.
Gerekmez. Eksikse zaten bulurum ben seni.
Sözün neresindir inşallah. Bak ben üzerime düşeni yaptım.
Ayıp ettin.
Bir öncekine gelsene bir daha. Bu olur, bunu beğendim ben.
Abi ne yapacaksın hani bir gezdirip indireceğim mi? Ne yapacaksın yani? Çok şey değil mi hani böyle?
Ne yapayım? Ne değil mi yani?
Ne bileyim böyle bir sıradan hani klişe değil mi? Hani uçak tuttum, gezdirdim. Ne bileyim.
Oğlum yani uçak... Ya ne gerizekalı ne sıradan lan? Dava uçağı nereye indireceğin önemli olan yani.
Nereye indireceksin ki abi? Bu kesin değil mi abi? Bunda mutabıkız yani.
Ama gelip bana söylemedin, ağzını açmadın. Öyle mi? Biliyordun yani.
Bak Deniz, mevzu öyle değil.
Ne yapacaktın? Doğuma kadar bekleyecek miydin?
Ulan senin kafanı gözünü kırarım ha.
Ya yeter be tehdit ettiğin. Ne yapıyorsan yap o zaman. Hayret bir şey ha.
Ulan ressam oğlu ressam. Bin şu arabaya.
Cesedimi bindirirsin sen o arabaya. Çekil şuradan!
Bak o düzenbazın aklı başına gelmeyecekti. Daraltma beni, bin şu arabaya.
Kimse bana zorla bir şey yaptırmaz, anlıyor musun? Çekil şuradan be! Parçalarım ben adamı.
Zaten paramparça ettin sen beni. Daha ne yapacaksın ki?
Of ya. Of ne yapacağım ben ya?
Narin Hanım, eşiniz aradı. Öğle yemeğinde tam olarak ne yediğinizi sordu. Ama ben kustuğunuzu söylemedim.
Söyleme. Sakın söyleme. Hiçbir şey söyleme.
Tamam Narin Hanım. Şey, Narin Hanım, kustuğunuzu kimseye mi söylemeyeyim?
Anlamadım. Ne demek o? Niye bilsin millet benim kustuğumu? Kime söyleyeceksin kustuğumu? Ne biçim soru bu? Aslı anlamadım ki.
Yok ben şey, lafın gelişi ya.
Lafın gelişi gelmesin laf. Laf gelmesin de gitmesin de Aslı. Hadi.
Tamam Narin Hanım.
Allah Allah. Allah Allah. Nasıl bir salak ki bu ya? Nasıl bir salak ki?
Murat'ım yeter. Yeter, midem sizden ne kadar yiyeceğim elma? Benim fazla yememem gerek.
Bu son. Bu son.
Ya.
Bu son. Vallahi bu son.
Ya ne yapıyorsun ya? Obez mi yapacaksın çocuğu ya? Benim kilo almamam gerek. Beslenmeme dikkat etmem gerek.
<laughs> Sen zaten var ya böyle beslenirsen anca herhalde senin içinden kedi çıkar. Değil mi?
Aa.
Şadiye bir şey desene sen de.
Yani acıdım ben şimdi ablama ne diyeyim?
Evet canım, evet doktor da acıyor.
Yiyeceğim bunu da. Bunu da ye.
Fırat yeter Allah aşkına midem bak.
Hadi ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur bu son hadi.
Çıkıyor musun?
Ha, sen ne yapıyorsun?
Hiç öyle ev bakıyordum ben de ya.
Ya saçmalama bana bak. Sen öyle tek başına yaşayacak ayarda bir insan değilsin ha. Ya ablana gidersin ya da bu ev arkadaşlığı sürüp gider. Başka alternatifi yok, kusura bakma.
Ablamla da aram olmadığına göre.
E tamam, benim için de problem yok zaten. Okey. Ben kaçıyorum. Hadi mekan sana emanet.
İyi yolculuklar.
Eyvallah.
Sen dönene kadar ben yeni bir yer bulmuş olurum.
Ya uzatma şu mevzuyu hadi. Bana bak, doğrudur. Aklım sende kalmasın, tamam mı? Hı.
Abi sabahtan beri sürüyle yer baktık yani. Bak burası ideal. Çok güzel. Harika, şuraya bak. Uçak buradan inecek. Pıt pıt bir iki adımda kıyıya ineceksiniz. Arkadan da yolu var. Önceden gideceğiz. Hazırlığı falan yapacağız. Tip top.
Ya yağmur yağarsa?
Yağmayacak abi, güven sen bana.
Nereden biliyorsun oğlum?
Ya abi yağmayacak, güven bana. Benim de kendime göre kaynaklarım var. Biliyorum ya. Sen keyfine bak. Konuşmanı çalış, kendini ayarla falan filan. Abi bir de şey... Ben yarın sabahtan işte hazırlıklar için falan çıkacağım. Sonra kızma bana. Niye haber vermedin, niye çıkıyorsun, neredesin falan diye.
Tamam lan git. Ne işin varsa gör. Bana bak oğlum, burada kapalı yer yok. Allah korusun bir yağmur falan yağar. Bak rezil oluruz Ali.
Abi yağmayacak, güven bana ya. Güven bana. Hani bir şemsiye alırsın yine de yanına. Uçak var abi. Yağmayacak abi yani. Yağmayacak. Ama abi bir anda yağsa şöyle falan. Romantik olmaz mı? Tamam.
Allah Allah.
Ay yok yani ya sürekli beni tersliyor Rifat. Ay bir de ayrıca ne yapmam bekleniyor daha fazla anlamadım yani. Bak Deniz Hanım hiç öyle değil ha. Bu çok böyle nazik. Ama bu öyle değil, bu biraz şey.
Ne?
Ya ne bileyim ters bu biraz. Ayrıca şöyle de bir şey var. Bugüne kadar acaba ne kusurumu görmüş ki beni bu kadar ters diyor, bu kadar bana laf sokuyor onu da anlamadım yani.
Ya takma. Allah Allah. Bak, bak ben sen. Narin Hanım iyidir. Hem zaten sen Deniz Hanım'dan torpilli değil misin? Ee, teyzenin yerine bakıyorsun burada.
Ha.
Onu temsil ediyorsun bir yerde.
Ha. Ya bir de şöyle bir şey var bak insan gibi bir soru soruyorum değil mi? Kötü niyetim de yok. Ayrıca kusmuşsun kusmamışsın bu beni ilgilendirmez ki zaten sonuçta.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Rıfat'cığım bana bir portakal suyu sıkar mısın sana zahmet?
Tabii.
Geldi mi Deniz Hanım?
Bilemiyorum Narin Hanım.
Geldi Narin Hanım, geldi. Ee, ben Aslı Hanım'a söylemeyi unuttum. Tuvaletteydi kendisi. Kusura bakmayın Aslı Hanım. İçeride odasında. Ya niye tersleniyorsun kadına, canına mı susadın?
Ay yani istenmiyorsam alır çantamı giderim Rıfat.
Allah Allah. Nereye gidecekmişsin? Hem sen gidersen ben ne yapacağım burada bir başıma? Ha? Güzellik. Sana da koyuyorum portakal.
İyi tamam hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.